Herkese merhaba. Bu ders videomuzda bir kompleks sayının tam sayı kuvvetlerini ve bu tam sayı kuvvetlerine bağlı olarak bir formül olan De Moivre formülünün çok çok önemli bir formül nasıl çıkarılacağını göreceğiz ve bunların uygulamalarını yapacağız. Şimdi videomuza başlayalım. Z kompleks sayısı R çarpı kosinüs teta artı i çarpı sinüs teta kutupsal halinde verilsin. Bu durumda arkadaşlar şimdi z'nin karesi, yani bir kompleks sayının tam sayı kuvvetlerine bakacağım ya. Z'nin karesi aslında ne eşittir? Z çarpı Z eşittir değil mi? Bunları yan yana yazarsak arkadaşlar buradan R'nin karesi eşittir kosinüs iki teta artı i çarpı R'nin karesi çarpı kosinüs iki teta artı i çarpı sinüs iki teta şeklinde bulurum. Şimdi geliyorum Z'nin kübü. Bu üçüncü kuvveti Z kare çarpı Z şeklinde ayırıyorum. E, Z kareyi zaten biliyordum. Daha demin kullandım. Bunları yan yana yazar ve bunları çarpar isem Z'nin kübünü şöyle buluyorum. R'nin kübü çarpı kosinüs üç teta artı i çarpı sinüs üç teta. Bu şekilde devam edersem görüyorum ki Z'nin n'ninci kuvveti şuna eşitmiş. R üzeri n çarpı kosinüs n teta artı i çarpı sinüs n teta. Burada n bir doğal sayı olmak üzere. Şimdi bunu yakaladım. Benzer şekilde şimdi tam sayı kuvvetleri var ya, ben işte pozitif tam sayı kuvvetlerine baktım. Z üzeri bire bakmadık zaten. Z üzeri bir burada mevcut. iki, üç, dört nokta nokta n'ye kadar baktım. Şimdi tam terse doğru gideyim. Z'nin eksi birinci kuvveti. Z'nin eksi birinci kuvvetini nasıl yazıyorum? bir bölü Z şeklinde. Burada unutmayalım arkadaşlar. Argüman bir. Yani birin argümanı bir sayısı burada. Bunun argümanı sıfır. Öyle değil mi? Yani sıfır artı iki K P biz sıfır olarak seçtik. Bunu nasıl yazarım? Bölümün argümanından bir bölü R çarpı kosinüs sıfır eksi teta. Yukarının argümanı sıfırdı. Pardon, burası değil. Yukarının argümanı sıfırdı. Aşağının argümanı teta'ydı. sıfır eksi teta artı i çarpı sinüs sıfır eksi teta şeklinde. Dolayısıyla bunu düzenlersem z üzeri eksi bir neye eşitmiş? Bakın r üzeri eksi bir çarpı kosinüs eksi teta artı i çarpı sinüs eksi teta. Benzer şekilde eksi ikinci kuvvetini yaptığımızda da burada şununla karşılaşıyorum. Z üzeri eksi iki eşittir R üzeri eksi iki çarpı kosinüs eksi iki teta sinüs eksi iki teta şeklinde. Bu şekilde devam edersem z üzeri eksi n, eksi n'ninci kuvvetini şu şekilde açabildiğimi göreceğim. R üzeri eksi n çarpı kosinüs eksi n teta artı i çarpı sinüs eksi n teta. Burada n bir doğal sayı olmak üzere bu şekilde belirledim. Bulunan bu formülleri düzenlersek aşağıda yazacağımız şu formül elde edilir.
Burada yine yıldızlarımızı koyalım. De Moivre formülü çok çok önemli. N bir tam sayı ve teta bir rasyo, e, reel sayı olmak üzere kosinüs teta artı i çarpı sinüs teta'nın n'ninci kuvveti şuna eşit arkadaşlar. Burada binom açılımı gibi yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Buradaki n hem bu açının içine giriyor hem de buradaki açının içine giriyor. Dolayısıyla kosinüs n teta artı i çarpı sinüs n teta eşitliği sağlanır. Buna da De Moivre formülü diyoruz. Buradaki bir matematikçi. Şimdi bunun kanıtını iki farklı yolla yapabiliriz. Ben burada üstel fonksiyon kullanarak yaptım. Siz e, tümevarım kullanarak da yapabilirsiniz. Kosinüs teta artı i çarpı sinüs teta'ya e üzeri i teta dedim. Üstel fonksiyonun tanımından. Buradan e üzeri i teta'nın n'ninci kuvveti ne demek arkadaşım? E üzeri i teta'yı n defa çarpmak demek, öyle değil mi? E biz geçen videoda çarpım e, geçen videoda e üzeri i teta'yı tanımlarken şu özellikler sağlansın dedik. Yani bu iki e, üstel fonksiyon çarpımında ne olacak? Üstleri toplanacak. Dolayısıyla i teta artı i teta nokta nokta i teta n defa toplayacağım. Dolayısıyla bunu n defa toplarsam e üzeri i n teta olur. Bunu da şöyle düşünürseniz arkadaşlar, şöyle şunu parantez içine alırsak bunun da yazılımı kosinüs n teta artı i çarpı sinüs n teta şeklindedir. Yani bunun n'ninci kuvveti yukarıda yazıldığı gibidir. Tabi burada orijinalinde De Moivre bunu e, tam sayılar için vermiş. Fakat bu De Moivre formülü e, n'ler rasyonel sayıları da genişletilebilir. Biliyorsunuz zaten üstel fonksiyon yardımıyla bunu da gösterebiliriz. Yani burada aldığınız n doğal e, rasyonel sayı da olabilir. Rasyonel sayı mesela beş bölü sekiz alsanız bile bu içeriye dağılacaktır. Örneklerimize bakalım. Aşağıda verilen ifadelerin en sade formlarını yazınız. Şimdi A şıkkına bakalım. Z bir dediğimiz şey bir eksi i'nin on ikinci kuvveti. Z bir eşittir bir eksi i'nin on ikinci kuvveti şeklinde dedik. Şimdi burada arkadaşlar bir eksi i'yi kutupsal halde yazmam lazım. Modülü nedir? Hatta şöyle ya da şöyle başlayalım direkt. bir eksi i ile başlayalım. Öncelikle bir eksi i'nin kutupsal halini yazmam lazım. Kök iki çarpı. Buradan sonra ne diyeceğim? bir eksi i'nin modülü nedir? Kosinüs bir eksi i nerede? Aşağıda eksi. Şöyle bakacak olursak şurası bir, burası eksi i. Öyle değil mi? Şuradaki bizim için modülü olacak. Burası eksi pi bölü dört değil mi? Şey, özür dilerim, argüman alacak. Şöyle giderseniz de yani yine bulabilirsiniz ama eksi pi bölü dört olarak alalım. Eksi pi bölü dört artı i çarpı sinüs eksi pi bölü dört şeklinde yazabildim. Şimdi bu vatandaş bana ne diyordu? Bunun on ikinci kuvvetini al. Alalım. Problem değil. İse dedim. bir eksi i'nin on ikinci kuvveti. Dolayısıyla burada yazdığım kök iki çarpı kosinüs eksi pi bölü dört artı i çarpı sinüs eksi pi bölü dördün hepsinin on ikinci kuvvetini aldım. on ikinci kuvvet alınca arkadaşlar şimdi şu on iki şuradaki reel sayının üzerine gelecek. Bu De Moivre formül değil. Bu normal bildiğiniz üslü, üslü sayıların üstünü. Yani kök ikinin on ikinci kuvveti oldu. Şimdi De Moivre uyguluyorum. Bu on iki hem buraya gelecek açının içine hem de buradaki açının içine. Gelirse ne oldu? Kosinüs bunu bölersem eksi üç pi artı i çarpı sinüs eksi üç pi olmuş oldu. Şimdi e, tabii ben bu açılar sanki bulunabilir gibi gözüküyor. Şunla şu sadeleşirse iki üzeri altı geldi. Çarpı kosinüs eksi üç pi. Şimdi üzerine iki pi eklersen iki pi de tam tur yapıyor ya. iki pi eklersen burası kosinüs pi oldu değil mi? Artı i çarpı buraya da iki pi eklersen sinüs pi oldu. E, yazabiliyorsak biraz daha devam ettirebiliriz. Sinüs pi dediğimiz şey nedir arkadaşım? Sinüs pi dediğimiz şey sıfır. Kosinüs pi dediğimiz şey bir. Dolayısıyla bu arkadaşın eşiti, pardon kosinüs pi dediğimiz eksi bir. Bu arkadaşın eşiti eksi altmış dört oluyormuş. Yani bu sayının on ikinci kuvvetini alırsan eksi altmış dört yapıyor. Güzel. B'ye bakalım. Şunu alalım. Tabii buraya sığacak mı? Şöyle yazalım. Z iki dediğim şey bir eksi i'nin karesi bölü kök üç artı i'nin üçüncü kuvveti. Buradan eşittir dedim. Şimdi yukarıdaki arkadaşın kutupsal halini biliyor muyum? bir eksi i'nin kuvvetini biliyorum. Nedir? Kök iki çarpı kosinüs eksi pi bölü dört daha demin yazmıştık. Artı i çarpı sinüs eksi pi bölü dört. Şimdi bunun hepsinin şöyle karesi. Bölü kök üç artı i. Şimdi kök üç artı i'nin modülü nedir arkadaşlar? ikidir değil mi? iki çarpı kök üç artı i'nin peki şeyi nedir? Ee, argümanı nedir? Argümanı pi bölü altı yani otuz dereceydi. Kosinüs pi bölü altı artı i çarpı sinüs pi bölü altı, bunun hepsinin üçüncü kuvveti şeklinde. E, bu Bir soruyu kontrol ediyorum da sanırsam burada bir eksiklik olmuş arkadaşlar. Şurası yirmi olmalı. Şurası on sekiz olmalı. O şekilde ben soruyu yazmışım. Buraya geçirirken bir hata olmuş sanırım. Burası yirmi, burası on sekiz olacak. Şöyle tekrardan düzeltelim. on sekiz. Şimdi buradan e, işlem yaparsam ne gelecek? yirmi. Öyle pembe kalemle gösterelim. yirmi hem buranın üzerine dağılacak hem de şu parantezin içine De Moivre formülüyle dağılacak. Aynı şekilde on sekiz buraya ve buraya bu şekilde dağılacak. Şimdi bu işlemleri yapar isem iki üzeri on çarpı yirmiyi dağıtırsam ne gelecek? Kosinüs dört ile yirmi sadeleşecek. Eksi beş teta beş pi artı i çarpı sinüs eksi beş pi bölü on sekiz iki üzeri on sekiz çarpı buradan ne gelecek? Kosinüs üç pi artı i çarpı sinüs üç pi gelmiş oldu. Şimdi bunları şöyle de düzenleyebiliriz arkadaşlar. Şuradaki onla şunu sadeleştirelim. Aşağıda ne kaldı? bir bölü iki üzeri on sekiz kaldı. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki arkadaş nedir? E üzeri eksi beş pi, öyle değil mi? E üzeri eksi beş pi. E, e, beş pi i. Heh, çok güzel. Bölü aşağıdaki arkadaş ne? E üzeri üç pi i. Çok güzel. E üzeri üç pi i. E ben burada işlem yaparsam ne elde edeceğim? Bu aşağıdaki ile yukarıdaki sadeleşebilir. Dolayısıyla buradan bir bölü, burası on sekiz değil sekiz olacak. Sadeleştirmeyi yazmamışız. Ben düzeltelim. bir bölü iki üzeri sekiz altmış dört. Şimdi buradan bu işlemi yaparsam e üzeri eksi sekiz pi i gelmiş oldu. Şimdi hatırlayacak olursanız e üzeri z eşittir e üzeri z artı iki k pi i'di. Dolayısıyla buradaki arkadaş neydi? E, periyodikti. Bu arada iki üzeri sekiz iki yüz elli altı yapıyor. Şunu düzeltelim. Allah Allah. Bugün bir gariplik var da. Neyse bakalım. iki yüz elli altı oluyor. Unuttuk. Heh. Şimdi ben o zaman buraya iki K P i'lerin katlarını ekleyebilirim. Mesela kaç ekleyeyim? Bu güzel olsun, ee, hoş gözüksün. Ne ekleyebiliriz? dört K P i. Bu K yerine dört yazarsak sekiz P i ekleyebilirim. E sekiz P i eklersem bunlar birbirini götürecek mi? E üzeri sıfır i P oldu. Bu da bire eşit değil mi? E üzeri sıfırdan bir. Dolayısıyla burası da bir olduğu için bizim buradaki arkadaşın sonucu bir bölü iki yüz elli altıya eşit çıktı. En son ifadeyi size bırakıyorum arkadaşlar. Çözebilirsiniz. Çok zor bir soru değil.
Ben e, değinmek istediğim kısma geçeyim. Evet, çok sevdiğim bir soru. Burada iki tane sorumuz var. Sinüs iki teta ve kosinüs iki teta ifadelerinin denklerini De Moivre formülü kullanarak elde ediniz. Şimdi biz biliyoruz ki kosinüs iki teta, sinüs iki teta neye eşitti? iki çarpı sinüs teta, kosinüs teta. Kosinüs iki teta da kos kare eksi sin kare teta eşitti. Bunları biz kompleks analiz kullanarak çıkarmaya çalışalım. Şimdi kosinüs teta artı sinüs teta'nın karesini binom açılımı kullanarak elde etmeye çalışalım. Birincinin karesi, ikincinin karesi, hatta tamam de, e, birincinin karesi, ikincinin karesi. Tabii burada bunu değil de şunu yapacağız. E, araya i'yi eklememiz lazım. Ha, şimdi oldu. Birincinin karesinden kosinüs kare teta, ikincinin karesinden eksi sinüs kare teta artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından ne gelecek arkadaşlar? iki çarpı sinüs teta çarpı kosinüs teta ifadesini elde ettim. Şimdi aynı açılımı De Moivre formülünü kullanarak yapayım. Binom açılımından yukarıda yaptım. Şimdi De Moivre formülünü kullanır, kullanırsam ne gelecek? iki hem bu açıya hem bu açıya girmesi lazım. Dolayısıyla bunu da yazınca kosinüs iki teta artı i çarpı sinüs iki teta eşitliğini elde ettim. E şimdi ne biliyorum ben? İki kompleks sayı birbirine eşit. Burada gördüğünüz aynı şeyi açtım ve aynı eşitlikler gelmesi lazım. Dolayısıyla reel kısım reel kısmı eşit olması lazım. Benzer şekilde de imajiner kısım imajiner kısmı eşit olması lazım. Buradan ne buluyorum? Sinüs iki teta dediğim şeyi iki çarpı sinüs teta çarpı kosinüs teta olarak buluyorum. Kosinüs iki teta'yı da kosinüs kare teta eksi sinüs kare teta olarak buldum. Şimdi aşağıdaki örneğe bakalım. Örneğin nasıl yapılacağını anlatacağım. Zaten bir önceki çözdüğümüz örnekle tamamen benzer. Ee, size bırakacağım çözümlerini. Şimdi burada da sinüs üç teta ve kosinüs üç teta'nın De Moivre formülü yardımıyla denklerini elde edelim. Yani sinüs ve kosinüs şeklinde yazmaya çalışalım. Şimdi yukarıda ne yaptık bakalım. Bizden iki tetalıları istedi. Biz bunun ikinci kuvvetini aldık. O zaman mantıken ne olacak arkadaşlar? Şunu yapacağız. Kosinüs teta artı i çarpı sinüs teta'nın binom açılımından kuvvetini açacağım. Burada bir reel kısım gelecek. Artı i çarpı bir imajiner kısım gelecek. Aynı şekilde i çarpı sinüs teta üçüncü kuvvetini De Moivre formülüyle açacağım. Bunu hemen açayım, ben yazayım. Kosinüs üç teta artı i çarpı sinüs üç teta oldu. Buradan sonra yine yapacaklarımız benzer. Reel kısımla reel kısmı eşitleyeceğim. İmajiner kısım ile imajiner kısmı eşitleyip sorumu bitireceğim. Burada sadece yapmanız gereken bu e, binomiyelin üçüncü kuvvetini açmak olacaktır. Evet, bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere.